Bahsettiğim mesele bu. Yani bunu ilk önce benim bilmem gerekmez mi? Allah aşkına bu projeyi bir İstanbul'un meydanında, bir İstanbul'un köşesinde, bir sokağın başında, ya bu İstanbul'un seçilmiş otuz dokuz belediye başkanı, İstanbul'un seçilmiş büyükşehir belediye başkanı, ya iddiayla söylüyorum İstanbul'un valisi bilmiyordur. Ben bilmiyorum zaten. Böyle bir şey mümkün mü? Onun için bir bakanın altı demesi, bir bakanın sekiz demesi, bir bakanın iki demesi normal. Çünkü onlar bile bazen o bir avuç insanın içine giremiyor. O bilenlerin arasına onlar bile bazen katılamıyor. Onlar bile bir gün sonra haberdar oluyor. Bazen hatta bakanlardan önce müteahhitlerin haberi oluyor. Belki bazen bazı bakanların bilmediği anda müteahhitler oraya girip takır tukur kırmaya başlıyor. Bakın ülkenin durumu bu. O bakımdan bu hataların hepsi mümkün. Ya Allah aşkına bırakalım bu detayları. Şuna odaklanalım. Bu şehrin göbeğinde on milyon metrekare alanımız var. Mevcutta planda burası havalimanı ve askeri alan. Ve biri geliyor diyor ki ben burayı park yapacağım. Birisi bakın bir kişi. Ya bu işin şehir plancıları var, bu işin havacıları var, ulaşımcıları var, bu işin e, yeşil alan uzmanları var, bu işin başka uzmanları var, bu işin başka bir türlü de İstanbul'un geleceğine bir bakış var. İstanbul'a bir bütün bakmak var. Yani siz burada bunu yapacağım, şurada şunu yapacağım. E, yüz otuz altı milyon metrekare. Yani bu dediğimizin on beş katı yere de iki milyonluk şehir kuracağım. Ya kimsiniz siz? Allah aşkına siz kimsiniz? Bir avuç insansınız. Yani ve bu şehirde on altı milyon insan şaşkın bir biçimde sizi izliyor. Ve bunun altında bir başka aldatmaca daha var. Bakın bunun önemli tarafı, az önce ekonomiden biraz bahsettim. Şu anda işte yüzde elliye yakın çay zammını unutturmak, efendim ekmeğin dört buçuk lira olduğunu unutturmak, insanların geçinemediğini unutturmak, çocuklarımızın iyi eğitim alamadığını unutturmak, gençlerimizin liyakatiyle bir işe giremediğini unutturmak, öğretmenlerin atanamadığını unutturmak, birçok sorunu unutturmak için bir gün gel Atatürk Havalimanı'nı katır kutur kır, bir başka gün Ekrem İmamoğlu'na terörist de, bir başka gün bilmem hangi belediye operasyon yap iki yüz elli kişi. Baya şöyle saçma sapan bir dünyada gündemler yarat ama bu milletin gerçek acılarını, gerçek ihtiyaçlarını başta hukuk, adalet olmak üzere, ekonomi olmak üzere, eğitim olmak üzere bunları unutturmaya gayret et. Dış politikadaki zafiyetleri, dış politikadaki sıkıntıları, sorunları anlatmıyorum bile. Bu sorunların içerisinde tabii ki bir bakan iki milyon diyecek, beş milyon diyecek, altı milyon diyecek. Yani bakanlara sorun, niye o hastane bomboş? Hani vızır vızır uçaklar inecekti, kalkacaktı, orada yurt dışından insanlar gelecekti.
Çok komik durumlara düşüyoruz. Ben bunlara üzülüyorum. Keşke kaliteli bir hükümet olsa da biz de Türkiye yönetimindeki muhalefet grubu olarak, o altılı masa olarak kaliteli hükümette kaliteli şeyler konuşabilsek. Bir ara hani muhalefetten şikayetçi bir iktidar ve çevresi vardı ya, ben şu anda hükümetten şikayetçiyim. O kadar kaliteyi aşağı çektiler ki bir an önce milletimizin onlardan kurtulması lazım. Teşekkür, Teşekkür ederim.